Sigara, alkol, metamfetamin, esrar, uyuşturucu gibi bağımlılık yapan maddeler ile beraber savaşalım. Ben ESBAGDER kurucusu fitoterapist İsmail Yıldız. Bağımlılık süreç içerisinde yavaş yavaş gelişen bir hastalıktır. Kişi bağımlı olmadan önce bazı evrelerden geçer. İlk etapta istediklere göre merakı kullansam acaba ne olur? Arkadaş etkisi, kişisel sorunlar, aile sorunları, eğlence amaçlı, tuzağa düşürülmesi, bilinmeyen sebepler ile bağımlılık süreci başlamış oluyor. Bağımlılık tedavisinde ise son teknoloji cihazlar, psikiyatri, fitoterapi ürün desteği, diyetisyen beslenme uzman kadromuz ile bağımlı bireylerin tedavisi sağlanıp eski hayatlarına dönebilmeleri son derece mümkündür. Entegratif Sağlık, Madde ve Bağımlılıklarla Mücadele Derneğimiz daha sağlıklı yaşam sunmak için en uygun fiyatlar ile de sizlerin yanınızdayız. Almış olduğunuz destekler ile derneğimize bağışta bulunmuş olup faaliyetlerimize de katkı sağlamış oluyorsunuz. ESBAGDER olarak faaliyetlerimiz açıklamalarda derneğimize üye, sayfalarımızı takip etmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Bekleriz efendim.